Osmanlı'dan Cumhuriyet'e, Muzika-i Hümayun'dan Riyaseti Cumhur Filarmoni Orkestrası'na, Türkiye'nin çok sesli müzik tarihine tanıklık eden enstrümanlar, belgeler, fotoğraflar. Hepsi Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası Müzesi'nde.
Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın yeni binasında en çok dikkat çeken yerlerden biri de işte içerisinde bulunduğumuz bu müze. C S O Müzesi kapılarını T R T Haber'e açtı.
C S O Müzesi çok sayıda özel eseri ziyaretçilerle buluşturacak. bin dokuz yüz otuz üç yılına ait taş plak da onlardan biri. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından orkestraya hediye edilen plakta İstiklal Marşı'nın ilk kaydı yer alıyor. Müzede Türkiye'nin çok sesli müzik tarihine tanıklık eden çok sayıda enstrüman sergileniyor.
İşte o enstrümanlardan biri de bu keman, bin dokuz yüz otuzlu yıllara ait keman, İstiklal Marşımızın bestecisi Osman Zeki Üngör'e ait.
Zeminde yer alan plak desenleri aslında farklı bir ses sistemini barındırıyor.
Bu tabakaların üstüne ayağımızı koyduğumuzda burada bir müzik dinletisi kulaklarımıza geliyor ve yalnızca burada bulunan kişi bu müzik dinletisini dinleyebiliyor.
Müzede Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın iz bırakan konserlerinden fotoğraflar da yer alıyor.